Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. Maide suresinin 32. ayeti kerimesine geldik. 112. sayfadayız. Min ecli zalik, bundan dolayı, ketebna ala beni İsrail, İsrailoğullarına yazdık. Neyi? Ennehu men katele nefsen bi gayri nefs ev fesadin fil ard, bir cana karşılık olmaksızın veya yeryüzünde fesat için kim bir canı katlederse, feke ennema katelen nase cemi'a, bütün insanlığı, bütün insanları katletmiş gibidir. Ve men ahyâha, kim de bir canı ihya ederse, kurtarırsa, feke ennema ahyen nase cemi'a, bütün insanlığı, bütün insanları diriltmiş gibidir. Ve lekad câethum rusuluna bil beyinat. Onlara elçilerimiz apaçık beyinelerle, delillerle geldiler. Sümme inne kethiran minhum ba'de zalik fil ardı lemusrifun. Sonra bunun ardından onlardan çoğu yeryüzünde lemusrifun, haddi aşan, aşırı giden kimseler oldular. Tefsirine bakarsak, min ecli katli Kabil ehahu. Kabil, yani Adem'in iki oğlundan Kabil'in kardeşini öldürmesi nedeniyle alemna Beni İsrail, Beni İsrail'e yani İsrailoğullarına ilan ettik ki, bildirdik ki enne men katel nefsen bi gayri sebebin min kısasin ev ifsadin fil ard bil küfri evil hirabe, kim bir canı katlederse bi gayri sebep, sebepsiz olarak, min kısasın yani işte kısas olmaksızın, ev ifsadin fil ard veya yeryüzünde ifsat ile, bozgunculukla kim bir canı katlederse, bil küfür evil hirabe, inkar ve işte harap ile, yani yıkma ile, feki ennema katelen nase cemi'a, bütün insanları öldürmüş gibidir. Li'ennehu, çünkü la farka indehu beynel beri vel cani. Onun yanında masum veya caninin bir farkı yoktur. Ve men imtena'a an katli nefsin harramahallahu teala, kim de Allahu Teala'nın haram kıldığı bir canı öldürmekten imtina ederse, sakınırsa, mu'tekiden hürmete katliha ve lem yaktul, Yani onun öldürülmesinin haramlığına inanarak ve velem yaktul öldürmezse feke ennema ahyen nase cemi'a bütün insanlığı diriltmiş gibi olur. Lenne sani'ahu fihi selametuhum cemi'an. Çünkü o yaptığı şeyde onların hepsinin selameti vardır. Ve lekad caet rusuluna ila beni İsrail'e bil hucecil vadihati vel berahinil celiyye. Muhakkak ki elçilerimiz İsrailoğullarına apaçık delillerle ve kesin net bürhanlarla, delillerle geldiler. Ve ma'a hâzâ, bununla beraber fe inne kethiran minhum, onlardan çoğu mütecavizûne li hududillah, Allah'ın sınırlarını aşıyorlar. Birtikabil maasi, isyan ederek ve muhalefeti rusulihim ve rasullerine muhalefet ederek. Diğer ayet-i kerime 33. İnnemâ cezâullezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu ve yes'avne fil ardı fesâdâ. Allah'a ve Resulüne savaş açanların cezası ve yes'avne fil ardı fesada, yeryüzünde fesat için koşanların, fesat çıkartmak için çabalayanların cezası ancak en yukattelu, öldürülmeleridir. Ev yusallebu, asılmalarıdır. Ev tukatta'a eydihim ve erculuhum min hilaf, ve ellerinin ve ayaklarının çaprazlama kesilmesidir. Ev yunfev minel ard, ya da o yeryüzünden sürülmeleridir. Zalike lehum khizyun fid dünya, bu onların dünyadaki rezilliğidir. Ve lehum fil ahireti, ahirette ise onlara azabun azim, büyük bir azap vardır. Tefsirinde şöyle diyor. Ma akibetullezine yuharibun Allah ve rasuleh. Allah'a ve Resulüne savaşanlar, yani Allah ve Resulü ile savaşan kimselerin akıbeti ve yubarizunehu bil adaveti vel ifsadi fil ard ve işte düşmanlıkla ve yeryüzünde fesat çıkartmakla karşısına çıkanlar, yani meydana çıkanlar, bil katli, öldürmeyle ve ehzil emvali ve kat'et tarik, malları almayla ve yol kesmeyle, illa bunların cezası, akıbeti ancak en yuktelu min gayri sulbin, asılmaksızın öldürülmek, ev yuktelu ma'as sulbi ale haşebetin ve nahviha, dar ağacı gibi veya benzeri bir şeyde asılarak öldürülmek, ev tukatta'a yedu ahadihimil yumna ma'ar riclil yusra, veya işte sağ ellerinin sol ayaklarıyla birlikte kesilmesidir. Yani çapraz kesilmesi. Sümme in ade, eğer dönerse fe kutti'at yeduhul yusra ve ricluhul yumna, ve bu sefer de sol eliyle sağ ayağının kesilmesidir.
Ev ne yapılmasıdır? Yugarrabu fil bilad, yani ülkeden sürülmesidir. Zalikel ikabu lehum fadihatun fid dünya. Bu ceza onlar için dünyada bir rezilliktir. Ve lehum fil ahireti azabun azim. Ahirette ise onlara büyük bir azap vardır. 34. ayet-i kerime İllellezîne tâbû min qabli en takdiru aleyhim. Ancak kendilerini ele geçirmenizden önce tevbe edenler, fe'alemu, bilin ki ennallâhe gafurun rahim. Yani onlar hariçtir. O tövbe edenler bilin ki Allahu Teala gafurdur, rahimdir. İllellezîne tâbû min hâulâil muharibîne min qabli kudretikum ya ulil emir aleyhim. Ey emir sahipleri, eğer siz işte bu savaşan kişileri yakalamadan önce bunlar tevbe ederlerse fe'alemu, bilin ki ennallâhe gafurun lehum ba'de tevbe. Tevbeden sonra Allah onları bağışlayandır. Rahimun bihim, merhamet edendir. Ve min rahmetihi bihim iskatul ikabi anhum. Yine onun rahmetinden olan şey nedir? Onlara olan cezasını düşürmesidir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullâhe, Allah'tan sakının, ve btevu ileyhil vesilete, ve ona yaklaşmaya bir vesile, bir yol arayın. Ve cahidu fi sebilihi, ve onun yolunda cihad edin. Leallekum tuflihun, umulur ki iflah olursunuz, kurtuluşa erersiniz. Tefsirinde şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullâhe, Allah'tan sakının, bimtisali evamirihi ve ictinabi nevahihi, emirlerine tutunarak ve yasaklarından kaçınarak, vetlubul kurbe minhu bi edai ma emerakum bihi, yani size emrettiği şeyleri eda ederek, yerine getirerek ona yakınlığı isteyin. Vel yine vel bu'de amma nehakum anhu, ve neyi isteyin? Sizden yasakladığı şeylerden uzaklaşmayı isteyin. Ve cahidul kuffar ibtigâ merdatihi, rızasını aramak için, kazanmak için kafirlerle cihad edin. Leallekum tenalûne mâ tatlubûnehu, umulur ki o istediğiniz şeye nail olursunuz. Ve tucennibûne, ve sakınırsınız ma terhabûnehu izâ kumtum bizâlik. Yani eğer bunları yaparsanız işte o korktuğunuz şeylerden ne yapmış olursunuz? Sakındırılmış, uzaklaştırılmış olursunuz. İnnellezîne keferû lev enne lehum mâ fil ardı cemî'an.
36. ayet-i kerime. Muhakkak ki o kafirler yeryüzündekilerin hepsi onların olsa ve mislehu ma'ahu ve onun bir misli daha onların olsa liyeftedu bihi min azabi yevmil kıyame, kıyamet gününün azabından kurtulmak için onu fidye verseler ma tukubbile minhum, onlardan kabul edilmez ve lehum azabun elim, onlar için elem verici acı bir azap vardır. Ve tefsirinde şöyle diyor: İnnellezîne keferu billahi ve bi rusulihi, muhakkak ki Allah'ı ve Rasullerini inkar edenler, lev kuddira enne likullin minhum mülküm ma fil ardı cemi'an, eğer yeryüzündeki her şeyin mülkü onlardan her birinin olsaydı, yani buna güçleri yetseydi ve misluhu ma'ahu ve onun bir misli daha onların olsaydı, fe kaddemuhu ve onu takdim etselerdi, li yefukku enfusehum min azabillahi yevmel kıyame, kıyamet günü Allah'ın azabından kendilerini kurtarmak için ma kubile minhu zalikel fida, bu fidye onlardan kabul edilmezdi. Ve lehum azabun muci, onlar için acı verici bir azap vardır. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faidelerinden hürmetun nefsil beşeriye, yani insan canına hürmet. Ve enne men saneha ve ahyaha, ve kim onu korursa, diriltirse, feke ennema feale zalike bi cemi'il beşer, sanki bunu bütün beşere yapmış gibidir. Ve enne men etlefe nefsen beşeriyeten ev âzâha min gayri hakkin, ve haksız yere kim bir beşerin canına kasteder, yani onu telef eder, öldürürse veya ona eziyet ederse, peki ennema feale zâlike bin nâsi cemi'an, bunu sanki bütün insanlara yapmış gibidir. Diğer bir husus, ukubetullezîne yuharibûnallâhe ve rasûlehu mimmen yufsidûne bil katli ve intihabil envâli ve kat'it tarafi. Hiye. Evet, Allah'a ve Resulüne savaş açanlar, savaşanlar, mimmen yufsidûne bil katl, yani öldürmeyle bozgunculuk yaparak ve intihabil enval, malları yağmalayarak ve katlı taraf ve bir tarafı keserek, onların cezası nedir? Elle katlu bila sulbin, asılmaksızın öldürülmek, ev ma'as sulbi, asılarak öldürülmek, ev katlul etraf min hilaf veya çaprazlama, onların azalarını kesmek, ev bi tagribihim minel bilad veya ülkelerden onları sürmektir. Ve hâzâ alâ hasebi mâ sadara minhum, bu onlardan sadır olan şeye göredir. Yani suçlarına göredir. Diğer bir husus ise tevbetul mufsidine minel muharibine ve qati'it tariqi kable kudreti sultani aleyhim tucibul affe.
Yani o işte Allah'a ve Resulüne savaşanların, işte o bozguncuların tevbesi ve yol kesenlerin tevbesi. Tabi siz onları yakalamadan önce neyi gerektirir? Affı gerektirir. Allahu Teala'nın onları affedeceği anlamına gelir, eğer tevbe ederlerse öncesinde diyor. Peki burada kaldık. Gelecek bölümde İnşallah devam edeceğiz. Diğer sayfayla buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.